Backpacker Game kanalından herkese merhaba. L S P D F R modun başka bölümüne hoş geldiniz. Bugün bekçi olacağız. Gece bekçileri olarak görev yapacağız. İki tane partnerim de bana eşlik edecek. Yeni kıyafetlerimiz var. Gördüğünüz gibi bekçi kıyafetlerimiz, şapkamız, gömleğimiz, pantolonumuz, gördüğünüz gibi bekçi yazıyor. Arkada yine bekçi yazıyor. Kollar, logolar görüyorsunuz. Bu kıyafetler Türk mod yapımcısı H. Talha tarafından hazırlanmıştır. Kendisine buradan teşekkür ediyoruz. Emeğine sağlık diyoruz. Saat beş. Biz e, çetelerin bol olduğu bir mahalleye geldik.
Yo, man, you got some of that nine?
Buradan Grove Street'e doğru yürüyüş yapacağız.
Yo, smoke some, homie.
Buradan bakalım bir olay olursa müdahale edeceğiz.
Yo, man, I need that. I need that.
Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. Hatta şuradan fenerimizi de açalım.
Man, I'm getting off back of the team.
Şöyle devam edeceğiz. Bu tarafa doğru. Bu arada katıl butonuna tıklayarak özel avantajlardan faydalanan ve bana destek olan Nizamiyece buradan teşekkür ediyorum. Kendisine sevgilerimi yolluyorum. Ayrıca bu tarz videoları görmek istiyorsanız ilk önce abone olmayı, daha sonra da takip zilini özellikle açmayı unutmayın. Yoksa bu tarz videoları kaçırırsınız. Bekçi e, çok istek gelmişti bekçi göreviyle ilgili. Ben dedim madem öyle çok istek geldi bari çekelim.
Oh, you know, I'm doing what I gotta.
Şimdi dolaşıyoruz bakalım. Herhangi bir e, olay olursa müdahale edeceğiz şu anda. Etrafa bakıyoruz. Şüpheli birisini görürsek de hemen müdahale edeceğiz. Dolaşıyoruz. Bu arada Franklin'in evinin önüne geldik. Franklin burada oturuyordu. Devam ediyoruz. Ne oluyor orada? Sesler geliyor. Sesler geliyor. Kavga mı var? Ne oluyor? Ne oluyor? İki kişi kavga ediyor. Hop, ne oluyor orada? Bekçi!
Dispatch, we have a visual.
Kaçmayın.
I see the perp. We're in pursuit.
Attention all units.
Kaçıyorlar.
Suspect lost. All units attempt to reacquire visual.
Biri o tarafa, öbür tarafa. Bak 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 bak.
Dispatch, suspect has a car.
Gel buraya. Gel buraya. Hey. Hey.
I see the perp. We're in pursuit.
Bekçi gel buraya. Kaçma. Hey. Sana söylüyorum. Hey. Sana söylüyorum, kaçma. Hey. Hey.
Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Kaçma. Hey. Bekçi. Yoruldum artık. Sana söylüyorum. Hey. Yakalayacağım seni, yakalayacağım. Uzak kaçtı. Of, yoruldum. Yakalayın şunu, yakalayın. Partner yakala şunu. Yoruldum ben. Destek istiyorum.
Backup needed in, uh, Little Seoul.
Roger. We're heading over now.
Hadi.
Dispatch, we have a visual.
Polis memurlarından destek istedik. Yakalandı. Benim partner yakaladı. Bekçi partner.
Attention all units. Suspect apprehended.
Haydi sen nereye kaçıyorsun ya? Yakaladık. Haydi sen ya. Nereye kaçıyorsun sen? Amacın nedir? Şuradan bir fenere çıkartayım da. Ne yapıyorsun sen ya? Hayırdır?
Assistance required in Little Seoul.
Konuşalım bakalım. Niye kaçıyordun?
I'm right here, dispatch. I'll check it out.
I'm not a criminal. Ben bir suç işlemedim diyor. Ha. Neden kavga ediyordun?
Dispatch, we got eyes on the target, moving to engage.
Oo, bir kişi daha kaçıyor orada. Ha, onu da yakaladılar. Neden kaçıyordun? They wanted to harm my family. Ee, onlar diyor ailem bilmem ne yaptılar falan filan, bilmiyorum. Anlaşıldı. Gel bakalım sen şöyle.
Attention all units. Suspect apprehended.
Gel bakalım gel. Ne oldu? Orayı çözdük mü? Okey. Memurlar desteğe geldi. Şöyle alalım da bunları.
Okey. Memurum, bunlar kavga ediyorlardı. Biz de seslendik, sonra kaçmaya başladılar. Bir tanesini kaçırdık memurum. Şimdi bunun bir üstünü arayalım memurum. Üstünde ne var bilmiyorum. Ha, üzerinden uyuşturucu çıktı. Anlaşıldı niye kaçtı. Okey, anlaşıldı.
Assistance required in Little Seoul.
Bunları aldıralım. Benim diğer partner nerede? Öbür tarafta kaldı. Neyse, gidip onu alırız biz. Transfer aracı geliyor. Bu ikisini alacaklar. Dur bakayım. Memurum bir de şunu da arayın da bari. Üstünde bir şey var mı? Bunun üstünde de uyuşturucu çıktı. Baksana. Onun için peşine düştüler.
Idiot! Man up!
Memurlar geldi şimdi almaya bunları.
I'm covering you!
Okey. Bu iki kişiyi aldırdık. Okey memurum. Destek için teşekkürler. Destek için teşekkürler memurum.
That ain't good.
Okey.
Thank you.
Tamamdır. Bunları aldırdık. Okey, işimiz bitti. Gel partner, devam edelim biz. Okey, burada işimiz bitti. Teslim ettik polislere. Biz yine bölgemize devam edelim. Orada birisi mi var ya? Birisi baygın mı yatıyor? Ne oldu, öldü mü? Hemşerim, iyi misin hemşerim? Bakayım şöyle. Hemşerim, duyuyor musun beni? İyi gözükmüyor. Ben buraya bir ambulans çağırayım en iyisi. Buraya bir ambulans istiyorum.
Ambulance. Assistance required in Little Seoul.
Ambulans geliyor. Bakalım. Ne olduğunu anlayamadım. Neyse, ambulans gelsin bakalım. Ambulans çağırdık buraya. Ambulans gel ambulans. Adama bir şey olmuş. Gel gel, acele et.
You betcha.
Teşekkürler. Bayağı yoruldum vallahi.
I got this. Oh, hell, not looking good.
Sağlık kıyafetleri de yine Türk mod yapımcısı H. Talha tarafından hazırlanmıştır. Onu da şöyle göstereyim. Daha önceki videolarımızda görmüşsünüzdür.
Oh, shit.
Neyse, kendine geldi vatandaş. Herhangi bir şey yok. Sağlık memurları şimdi alacaklar onu. Okey. Vatandaşa yardımcı oluyoruz. Okey. Biz devam ediyoruz. Burada işimiz kalmadı. Şimdi görev güzergahımıza geri dönelim biz. Buradan karşıya geçelim. Işıklar yanınca karşıya geçelim. Işıklar yandı mı? Yandı galiba.
In pursuit.
Birisi kaçıyor, birisi kaçıyor. Nerede o? Nerede? Bak bak, arabayı çalacak, arabayı çalacak. Hırsız. Bekçi dur, hey. Hey. Ol nerede kal? Nereye gitti o? Şu arabayı çalacaktı.
I see the perp. We're in pursuit.
Bak şu. Bekçi kaçma. Hey. Olduğun yerde kal. Sana söylüyorum. Polisler de bize destek veriyor. Bekçi kaçma. Gel buraya. Kaçma. Olduğun yerde kal. Kalk kalk kalk. Elini göster. Hemşerim hayırdır sen ya. Hayırdır sen ya.
Attention all units. Suspect apprehended.
Hayırdır sen ya. Hırsızlık mı yapacaktın? Ha?
Backup required in, uh, Strawberry.
Hayırdır sen hırsızlık mı yapacaktın ya? Resmen arabayı çalacaktı orada. Arabaya bindi, son anda
We'll keep our eyes peeled, dispatch.
benim partner fark etti. Araba hırsızlığı. Memurları çağırdım, geliyor buraya. Hayırdır sen birader. Şöyle konuşalım bakalım.
Niye kaçıyordun? I didn't. Yapmadım. Nereden geliyorsun? I just came from my boyfriend house. Arkadaşın evine geliyormuş. Ne yapıyordun orada? Shitting on your doorstep.
Look me in the ass.
Hiç cevap vermek bile istemiyor. Memurum, bu arabayı çalarken yakaladık kendisini. Arabayı çalarken yakaladık.
I told you not to call this.
Ve konuşmak istemiyor memurum.
Just know, of course,
Şöyle yapalım. Şöyle gel bakayım sen.
Cut you a break.
Gel şöyle.
Time.
Memuruma doğru yaklaş. Memurum şunu bir üstünü arayalım ya. Üstünde ne var bakalım. Oto hırsızı bu.
Fucked up.
El, el üzerinden handgun çıktı, magazin, kadro bilmem ne, kıvır zıvır. Anlaşıldı. Memurum bunu alalım emniyete.
Assistance required in, uh, Strawberry.
You animal!
Biz de geri, geri dönelim memurum. Teşekkürler. Okey. Oto hırsızını yakalattık. Biz mahalleye geri dönelim. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.